Şeysi çıkarın kafesten, uçmuyor. Kuşları evimin bahçesinde buldum. Bahçeye çıkmıştım. Ee, çiçeklerin arasında bir siyahlık gördüm. Baktım kuş. Önce yavru zannettim. Sonra baktığımda gagaları değişikti. Doğan zannettim, doğan yavrusu. Sonra internetten araştırdığımda Babil kuşu olduklarını öğrendim. Birinin göğüs altında bir kızarıklık vardı. Oraya kudret narı yağı sürdüm tedavi amaçlı. Evimizin etrafında kedi çok, mahallemizde köpek çok. Eğer uçuramazsam yazık olur. Bu kadar yer varken bu Babil kuşlarının gelip bahçeme düşmesi, vallahi Allah biliyor ya, bu bir işaret herhalde dedim. Çünkü araştırdığımda bu kuşların Allah'ın askerleri olduğunu öğrendim. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor adı, Fil suresinde. Bayağı da şaşırdım yani, şaşırmadım değil. Oğlum kahve içer misin? Bismillahirrahmanirrahim. Gel anne. İşte. Gel anne. Gel gel gel. Dur çocuğum, dur dur dur. Dur dur dur.
Hani şöyle ayaklarından tut. Şöyle.
Ayakları yok işte, tutabilsin.
Uçmaz şöyle işte. Şöyle yaptım uçmaz.
Gel çocuğum sen. Kudret narı yağı sürdük ama.